AhmetHan, şimdi sana çok güzel bir hikaye anlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi babacığım, ormanda hayvanlar var biliyorsun değil mi? Evet, bu ormandaki hayvanlar bir gün yarış yapmaya karar vermişler. Demişler ki en hızlı koşan hayvanlar yarışa aday olsunlar demişler. Sonra tavşan hemen elini kaldırmış. Biliyor musun? Demiş ki ben çok hızlıyım. Ben yarışa dahil olmak istiyorum demiş. Daha sonra bir de kaplumbağa varmış. O da demiş ki ben de demiş yarışa dahil olmak istiyorum. Kaplumbağanın yarışmak istediğini duyunca ormandaki bütün hayvanlar gülmüş. Demişler ki sen çok yavaş yürüyorsun. Nasıl koşacaksın? Nasıl tavşanı yeneceksin demişler. O da demiş ki olsun demiş. Ben yine de şansımı denemek istiyorum. Hiçbir şey belli olmaz. Yarış tamamlanmadan kazanılmaz demiş. Evet, sonra düşünmüşler. Tamam demişler ama çok da akıllarına yatmamış. Demişler ki bu yarışı tavşan kazanır. Öyle düşünmüşler. Daha sonra yarış çizgisine tavşanla kaplumbağa gelmiş. Yarış düdükle beraber başlamış. Ve bir bakmışlar tavşan çok hızlı koşturmaya başlamış. Çok çok hızlı koşturuyormuş. Kaplumbağa ise arkadan yavaş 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 koşturuyormuş. Ama hiçbir zaman tavşana yetişemiyormuş. Neyse, belli bir süre gittikten sonra tavşan çişini altına yapmış AhmetHan koşarken. Ve sonra bir bakmış, aa demiş, altım çok ıslanmış. Şimdi yarışı bitirdiğim zaman arkadaşlar çişimi altıma yaptığımı öğrenirlerse bana çok gülerler, rezil olurum demiş. Hemen eve gidip altımı değiştirmem lazım demiş. Ama demiş ki kaplumbağa da demiş zaten beni geçemez. Çok yavaş geliyor. Ben demiş hemen evime gideyim. Sonra tavşan hemen evine gitmiş. Altını değiştirmeye. Bu sırada kaplumbağa arkadan geliyormuş. Yavaş yavaş geliyormuş ama tavşan da şu anda yarışa dahil değilmiş. Çünkü eve gitmiş altını değiştirmeye. Sonra kaplumbağa yavaş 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 derken bitiş çizgisine çok yaklaşmış. Tavşan hala evden altını değiştirmeden gelmemiş. Daha sonra kaplumbağa finish çizgisine yaklaşmak üzereymiş. Evinden çıkan tavşan kaplumbağaya yetişmeye çalışıyormuş. Çok hızlı çok hızlı koşturmuş AhmetHan. Çok terlemiş, çok yorulmuş. Ama ne yapmış biliyor musun? Kaplumbağaya yetişememiş. Çünkü kaplumbağa çoktan finish çizgisini geçmiş. Nefes nefese gelen tavşan bu olaya çok şaşırmış. Ama sonra bir şeyin farkına varmış. Demiş ki ben demiş çişimi hala altıma yapıyorum demiş. Altıma yaptığım için arkadaşlara rezil olmamak için eve gittim.
Bundan dolayı yarışı kazanamadım demiş ve utancından bu olayı da oradaki ormandaki hayvanlara anlatamamış. Ve oradaki hayvanlar da kaplumbağanın tavşanı nasıl yendiğini asla çözememişler. Ve kaplumbağa altına çişini yapmadığı için ormanda çok sevilen ve çok düşündüren bir hayvan haline gelmiş. Çünkü demişler ki bu kaplumbağa bu tavşanı nasıl yendi? Tavşan da utancından olayı anlatamadığı için kaplumbağanın çok sihirli bir gücü olduğuna inanmışlar. Değil mi AhmetHan? Evet. Demek ki biz de ne yapmalıyız AhmetHan? Arkadaşlarımızı yenebilmek için altımıza yapmamamız lazım. Yoksa biz de eve gideriz, üstümüzü değiştiririz, yarışa geç kalırız. Değil mi? Tuvaletimizi nereye yapmamız lazım?
Korkan.
Yeşil tuvalete. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizim yeşil bir tuvaletimiz var. Biz tuvaletimizi oraya yapıyoruz. Siz de kendi evinizde hangi renk tuvalet var bilmiyorum ama ona yapın. Tamam mı? Bizim kurbağalı yeşil bir tuvaletimiz var. Hep ona yapıyoruz değil mi AhmetHan? Evet, çişimizi de evimizi de oraya yapıyoruz. Evet AhmetHan, masal da burada bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü masalımızın sonuna geldik. Bir dahaki masallarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. AhmetHan yavaş. AhmetHan ne yapıyorsun? AhmetHan yavaş. Üstüme çıkma. AhmetHan yavaş. AhmetHan ya AhmetHan. Ya babacığım ne yapıyorsun? AhmetHan üstüme çıkma ya.